Uh, they would like to know your opinions about this venue.
Well, what can I say? I said it in my speech. We have never seen such a beautiful complex for billiard in the whole world. And this is really the right way for the development of billiard worldwide, not only in Turkey.
Ee, öncelikle ne söyleyebilirim ki dedi. Konuşmamda söylediğim gibi böylesine bir yer e, sadece Türkiye'de değil dünyada bilardonun gelişimi için çok büyük bir adımdır.
I would like really to thank very much Mister Mayor and Mister President for their achievement and giving us this beautiful complex.
Ee, böyle bir e, tesisi bize kazandırdıkları için e, Ramazan Şimşek Belediye Başkanımıza ve Ersan Ercan Bey Bilardo Federasyonu Başkanımıza özellikle te- teşekkür ediyorum.
Valla muhteşem bir tesis, sizler de görüyorsunuz. Demin de söyledim röportajda, sevgili e, Belediye Başkanı Ramazan Şimşek ve Federasyon Başkanımız Sayın Ersan Ercan'a ve diğer e, bu tesiste emeği geçen herkese canı gönülden bir bilardocu olarak, e, bilardo camiası olarak çok teşekkür ediyorum. Defalarca teşekkür ederim, ettim ama yine teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir iş başarılmış. Gönül isterdi ki buradaki ilk şampiyonada şampiyon bitirebilmek. Turnuvanın başında söyleseydiniz belki üçüncülük her zaman iyi bir derecedir. Ama gösterdiğim performansı maalesef karşılığını çok alamadım. Ee, tabii ki yarı final maçında e, şanssız olduğum taraflar da vardı ama basit hatalar da yaptım ve rakibim bunları çok iyi değerlendirdi. Dediğim gibi çok kötü geçmedi ama daha iyisini istiyor tabii gönül her zaman. Bir dahaki sefer inşallah.
Fantastic. Eight tables, very nice. Everything is perfect.
sekiz masa, etraflar ve tek kelimeyle mükemmel olduğunu söylüyor.
Gölbaşı e, dünyanın göz bebeği olma noktasında, Davos olma noktasında e, hızlı adımlarla ilerliyor. Bu dönemde de genç belediye başkanımız Ramazan Şimşek'in katkıları da gurur verici.
on gün boyunca tüm dünyanın gözü, gözü, kulağı, her şey Gölbaşı'ndaydı. Tüm dünya bilardosunu ve alnımızın akıyla bu on günü tamamladık. E, iki şampiyonada da Türkiye olarak üçüncü olduk. E, umarım önümüzdeki seneler e, şampiyonluk kupasını burada kaldırırız. E, on gün boyunca bütün yabancı e, hem dünya hem Avrupa bilardosundan hem oyuncular hem yöneticilerden aldığım geri dönüşler karşısında gerçekten çok mutluyum. Çünkü dünyada ilk ve tek olduğunu zaten biliyorduk ve onların da bu tesisi Büyük bir e, beğeniyle karşılaması, hayranlıkla karşılaması bizleri de çok mutlu etti tabii ki. E, bu nedenle de e, yaptıklarımızın karşılığını alıyoruz. Ya tabii ki en büyük pay burada Ramazan Şimşek Belediye Başkanımız da onun öncülüğüyle oldu bu iş. E, ne mutlu ki bize e, Gölbaşı'nda artık böyle güzel bir tesisimiz var ve bundan sonra bütün e, dünyanın gözü, kulağı, her şey yine burada olacak ve bambaşka başarılarla dolu turnuvaları burada yaşayacağız. Teşekkür ederim.
Şunu söylemek istiyorum. Gölbaşı Belediye Başkanı adaylığımızda şunu söylemiştik. Hayallere hayal vereceğiz demiştik. Allah'a hamdolsun ki bugün de hayalleri birer birer gerçekleştirmeye başladık çok şükür. Geçen hafta Avrupa Şampiyonası'nın kupasını verdik. Bugün de Dünya Bilardo Şampiyonası'nın kupasını verdik. Bununla gurur duyuyoruz. Gölbaşı'na böyle bir tesis kazandığımız için öncelikle tabii ki Federasyon Başkanımız Ersan Başkan çok bununla istekliydi. Biz de bu isteğini geri çevirmedik. Gölbaşı Belediyesi olarak bu kompleksi ve e, tabii burada Gençlik Spor Bakanlığımızın da çok büyük emekleri ve destekleri var. Onu da e, göz ardı etmemek gerekiyor. Bakanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Ya gururluyuz, mutluyuz. Gölbaşı'nda böyle dünya şampiyonası oynaması bizi her zaman mutlu edecek. Ve sadece bugün değil, üç yüz altmış beş gün, üç yüz günü bu tesis açık olacak. Önümüzdeki haftada e, Türkiye Milli e, Şampiyon, e, Türkiye Şampiyonları başlayacak. Bu, burası devamlı açık olacak. Yani Gölbaşı'na hem ekonomi açısından katkı, katma değer sağlıyor, hem de Gölbaşı'mızın isminin dünyaya duyulmasında çok önem e, sağlıyor. Biz mutluyuz, gururluyuz. Bunu e, şuradan seslenmek istiyorum. Gölbaşı halkımız da buna böyle e, içtenlikle destek verirlerse, bakıyorum salon içi komple dolu. E, üç gündür izliyorum. E, Gölbaşı'ndan e, az seyircimiz var. İnşallah Gölbaşı'ndaki vatandaşlarımızı da buraya getirirsek, dünyadan insanlar geldi ama Gölbaşı'ndaki insanları da buraya getirmeyi planlıyoruz. İnşallah Gölbaşı'ndaki insanlarımıza gelir diyorum. Teşekkür ediyorum.